Biliyoruz çok rahatlıkla. Ee, Makedonya dediğimiz coğrafya Osmanlı'nın gerçekten en problemli coğrafyalarından bir tanesi. Neden?
Kazan.
Aynen öyle. Yani Şevket Süreyya Aydemir buraya barut fıçısı diyor. İşte Carter Findlay buraya karışık meyve salatası der mesela. Ee, Enver Ziya Karal Etnografya Müzesi'ne benzetir burayı. Burada çok uluslu bir yapı söz konusu. Demografik olarak çok farklı etnisiteleri görmekteyiz. İşte Bulgarlar, Sırplar, Ulahlar, Pomaklar, Türkler, kendini Makedon olarak tarif eden bir topluluk var, Arnavutlar var ve bunların her birinin biz Makedonya'da bir üstünlük yarışına girdiğini göreceğiz. Özellikle Bulgarlar, Bulgarlar başta olmak üzere. Bir Makedonya problemi var Osmanlı'nın. Bu problem de aslında bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi'nin neticesinde imzalanan Ayestefonos ve Berlin Anlaşmalarıyla birlikte süregelen bir problem. Çünkü Ayestefonos'ta bir Bulgar prensliği kuruyorlar ama İngiltere buna müdahale ederek Berlin Anlaşması'nda revize ettiriyor ve Bulgaristan üç idari bölgeye ayrılıp Osmanlı'ya en sıkıntılı yeri veriyorlar, Makedonya'yı. Bu da aslında İttihatçıların tepkisini çeken bir şey. Çünkü özellikle Avusturya'nın ve Rusya'nın biz sürekli bölgeye müdahalesini görmekteyiz. İşte Mürştek reformu, Viyana tasarısı, e, efendime söyleyeyim sonraki gelişmeler, sürekli bir iç müdahale var.
Kırım Savaşı'ndan beri zaten.
Aynen öyle.
Ondan bile önceye gidebiliriz de yani çok uzun.
Tabii yani bu panslavist politikaların bir sonucu aslında.
Evet.
Birinci Petro'ya kadar aslında gidebiliriz yani.
Doğru.
E, bu İttihatçı subayların ilg-, e, dikkatini çeken bir şey. Yani bir isyan sebebi olacak aslında. Abdülhamid, Sultan ikinci. Abdülhamit dönemi birçok problem var. İşte ekonomik, askeri ama burada baş unsur Makedonya problemi diyebiliriz çok rahatlıkla. Bir e, Reval mülakatı var burada. İttihatçıların aslında sabrını taşıran ana olay. E, İngiltere Kralı yedinci Edward ve Rus Çarı ikinci Nikola bugünkü Estonya'nın başkenti Tallinn'de, eski adı Reval, burada bir araya geliyorlar.
İki kuzen.
İki kuzen, akrabalar zaten, aynen öyle.
<laughs>
Ve burada aslında Almanya tehlikesine karşı konuşurlarken Osmanlı